Bugün fuarın ilk günü. Umarım çok güzel bir fuar olur bütün katılımcılar için. Önümüzde daha 3 gün var. Bugün ilk gündü. Umarım herkes emeğinin karşılığını alır. Bugün fuarı gezerken iki şey dikkatimizi çekti. Bazı standlar dolup taşıyordu, bazı standlar çok sakindi. İşini takip eden, çeşidini takip eden, tasarımını takip edenlerin işleri iyiydi. Müşterisini davet edenlerin işleri iyiydi. Demin Goldion firmasını ziyaret ettik. 200 tane müşterisine yemek veriyordu. Demek ki aslında işini takip edenlerin işi iyi. Takip etmeyenler de biraz bekliyorlar. Ben çok lafı uzatmak istemiyorum. Bugün sizlere bir kitapçık dağıttık. Kuyumculuk sektöründe vergilendirme ve masakla alakalı, yükümlülüklerle alakalı. Geçtiğimiz 2 hafta önce bu kitabın çalışmasını tamamladık. Biz İstanbul Ticaret Odası'na kayıtlı üyelerimize bunları posta yoluyla ulaştırıyoruz. Sektör yaklaşık 1,5 yıldır çok ciddi denetimlerden geçiyor ve önümüzdeki süreçte de bu denetimlerin artarak devam edeceğini öngörüyoruz. Dolayısıyla bizlere bağlı tüm üyelerimizi iyice bilgilendirmemiz gerekiyor. Yönetmelikler çok hızlı değişiyor, çok dinamik bir süreç var. Yani biz bu kadar işin içinde olduğumuz halde biz bile bazı şeyleri atlayabiliyoruz. Bilgimiz dışında olan şeyler oluyor. Mali müşavirlerimiz bunları iyi biliyorlar ama bize aktaramıyorlar. Ama en sonunda bir ceza olduğunda da bu cezaları biz ödemek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bizlere bağlı üyeleri çok iyi bilgilendirmemiz gerekiyor. Bu konuda da bizim yapabileceğimiz bir destek olursa her zaman başımız üstüne. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.